Herkese merhaba. Bu videoda kat irtifakı nedir, nasıl ortaya çıkmış hepsini size bir dakika içinde anlatacağım. Ama öncesinde kısa bir zaman yolculuğuna ne dersiniz? Çok katlı yaşam yani apartman kültürü ülkemizde on dokuzuncu yüzyılın sonlarında başladı. İlk apartmanlarımız İstanbul Beyoğlu gibi güzide ilçelere inşa edildi. Günümüzdeki adlarıyla Galata Oteli, Boter Apartmanı ve Tayyare Apartmanı gibi gösterişli ve büyük apartmanlar o dönemin simgeleriydi. Peki bu apartmanlarda daire sahibi olacak kişiler nasıl hak talep edebilirdi? İşte bu belirsizlik kat irtifakını doğurdu. Kat, daha önceki videodan da bildiğiniz üzere bir yapının her bir katı. İrtifak ise Arapça kökenli bir kelime. Yararlanma hakkı anlamına geliyor. Günümüzde kat mülkiyeti kanunu kabul edilmeden önce kat veya daire üzerindeki kullanma ve yararlanma hakkı kat irtifakına dayandırılıyordu. bin dokuz yüz ellilere geldiğimizde özellikle İstanbul'a çok büyük bir göç dalgası başladı. bin dokuz yüz altmışlarda taşı toprağı altın denilen İstanbul'da nüfus yaklaşık iki milyondu. Büyük şehirlerde konut ihtiyacı giderek artıyordu ve apartmanlar gecekonduya kıyasla daha konforluydu. Süremiz bitti, ek süre istiyorum, aldım. Apartmanlar daha popüler hale gelmeye başladı. Ancak bir sorun vardı. O dönemde bağımsız bölüme tek başına malik olunmuyordu. İrtifak hakkı ortaklar arasında huzursuzluklara neden oluyordu. İhtiyaç olan şey kat mülkiyetiydi. Ve işte altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu yirmi üç Haziran bin dokuz yüz altmış beş tarihinde kabul edildi ve kat irtifakı günümüze kadar ulaştı. Tek nefeste okuyacağım, başlıyorum. Kat Mülkiyeti Kanunu'na göre kat irtifakı bir arsa üzerinde ileride kat mülkiyetine konu olmak üzere yapılacak veya yapılmakta olan bir veya birden çok yapının bağımsız bölümleri için o arsanın maliki veya ortak malikleri tarafından bu kanun hükümlerine göre kurulan irtifak hakkıdır. Bu hakka sahip olanlara da kat irtifakı sahibi adı verilir. Bitirmeden önce kat mülkiyetine geçilmemiş kat irtifakı tapusu olan maliklerin aslında resmi olarak olmayan bir binada mülkiyet hakları olduğunu belirtmek isteriz. Aman dikkat! Kat mülkiyetli tapunuzu önemseyin. Biraz bugün zamanımızı aştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kestik. Tamamdır.
Bence tamam.